Bu fancam üstü video yapanlar var ya, kesinlikle sizin karşınıza çıkmıştır. Ben de bugün bunun bir deneyini yapacağım. Bunları size nasıl prim kastığını göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yapacağım derseniz ben de bunun gibi bir Blackpink fancam üstü video kanalı açacağım. Ve hep beraber bunun sonuçlarını göreceğiz. Evet, şimdi ekrana geldik. Buradan kanal oluştura bastım. Hemen ismimizi girelim. Jennie Fan elli bir kırk dört.
dört bir beş dokuz iki altı beş üç beş sekiz.
Evet, çok kötü bir kanalım oldu. Şimdi onu düzenlememiz lazım. Şimdi Google'a giriyoruz. Buraya Jennie Havali Foto. Tamam. Şimdi buradan görsellerden istediğimiz kadar bakalım. Bin tane fotoğraf var. Hangisini? Aha, mesela bu. Şimdi bunu alıyorum. Evet. Şimdi YouTube'a geldik. Kanal özelleştire basıyoruz. Hoş bulduk. Heh, şimdi oldu. Yok, bir tık daha küçük. Heh, tamam. Mis gibi oldu. O tamam. Şimdi açıklama. Jennie fanıyım. Ee, Jennie e, bekle. Jennie'yi çok seviyorum. Çok seviyorum. Bana abu abone ay abuş olun. Tamamdır. Şu an her şey hazır. İğrenç bir kanalım oldu.
Şimdi sıra video yüklemede.
Benim elimde şöyle bir video vardı. Ben bununla bir fancam üstü video yapmaz mıyım? Nasıl yaptığımı da size göstereyim. Kolay, basit, bebe işi. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir tane YouTube bir fancam aldım. Sağır oldum, bir dakika, sesini bunun, bunun sesini kısıyoruz zaten. Şimdi re ratio'yu tabii dokuz on altı zaten dokuz on altı yapıyorum. Buradan bu videoyu aldım. Küçültüyorum. Ve şöyle koyuyorum, bekle. Heh. Tamam. Şimdi buraya da yazıyorum. Ya, text. Buradan Rubik şeyini seçelim mesela. Ee, çok haklısın Can abi. Tamam. Şimdi buna geldik. Bunu şöyle koyuyorum ama daha böyle. Hah, Nunito, Nunito iyi. Nunito yazısı iyi. Çok haklısın Can abi diyoruz. Şu thickness'ını biraz arttıralım şöyle. Çok da değil. Hah. Bir de şunu bir kopyala yapıştır yapayım. Bir de şuraya pist. Sanki piste. Ee, bu şimdi kız dem e, bu kız diyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Bu kız e, on abuş olmak istiyor.
Haboş, baboş.
Abone olur musun? Tamam. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bekle, bunun thickness'ını sıfır yap. Ya da sıfır yapma. Şöyle. Şuradan bir bölelim. Şuradan da bir bölelim. Bir de kalp. Tamam. Şimdi de videoyu yükleyelim. Bunu yüklüyoruz şimdi.
Oradan sonrasını kayıt göstermemiş. Ama videoyu yayınladım. Şimdi bir saat sonra bakacağım. Bir saat oldu ve oğlum Oğlum bu video nasıl yedi yüz altmış dört izlendi? Oğlum harbiden yani. Ama hiç abone gelmediği için aklıma bir fikir geldi. Herkese G T yapalım mı yazacağım. Shorts'taki herkese. Ünlüler hariç. A, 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 arkadaşlar bir şey oldu. Video yirmi üç bin izlendi. Şimdi yorumlara bakalım. Ben on abuş olmana yardım ettim. Helal olsun be. Hemen yanıtı yazalım. T Ş K kalp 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 kalp. Tamam, yanıtladık. Şimdi kalbimizi atalım kendimize. Ee, tamam, bunu okumayacağım. Emek. Canım abone olur musun yazdım. Ha, burada beni linçlemiş işte. İyi, linçleyince keşfetim açıldı. Sağ olsun. Baldibek abimiz. Neyse. Ee, e, genel olarak on bir abone oldum. Şimdi bir video yükleyeceğim. Bakalım ne olacak. Şimdi videoyu yüklüyoruz. Bir ismi direkt çaldım. Açıklama abuş olun. İleri ileri. Şimdi direkt yükleyeceğim abi. Hiç uğraşmadım. Yayınla. Hoppa gitti. Arkadaşlar bana yardım etsin diye bir tane arkadaşıma şimdi soracağım. Bakalım ne diyecek. Selamun aleyküm. Ee, ben bir tane Blackpink kanalı yaptım da. Sence e, ona ne yapmalıyım?
Git kendin yap, bana niye soruyorsun ya?
Lan!